Kusura bakma. Yok yok, şeyi sadece yazıyı çekiyor.
Merhabalar. Bir kar sürpriziyle karşılaştık Kartalkaya bugün.
Merhabalar.
Ne kadardır yağıyor?
Kar yarım saat falan oldu başlayalı.
Bu sene erken mi geldi biraz?
Bu sene biraz erken geldi. Ha?
Siz burada mısınız her sene normalde?
Yok. Biz bu sene tadilat var otelde. Tadilat yapıyoruz o yüzden.
Bekliyor muydunuz böyle bir yağış bu mevsimde?
Hayır. Hayır.
Teşekkür ederiz.